Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, saygı duruşuna ve devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Okul müdürümüzü buraya davet ediyoruz.
Alkış. Vatanı uğruna seve seve canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Şimdi 3A sınıfından İlayda Kozlu'yu Cumhuriyet adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu büyük Cumhuriyeti. Şiirini okuması için 3A sınıfı öğretmenimiz Sayın Muhammed öğretmenimizi sahneye davet ediyorum.
Böylesi gönüllerde kuruldu Cumhuriyet. Şimdi okulumuzun biricik öğrencisi İlayda Kozlu'yu dansını yapmak için buraya davet ediyorum.
Tatlı dileğin aşk dolu bakışın, geliyor her fotodan like atışım. Bulduğum an karşımda senin, hızlanıyor bak kalp atışım.
Programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz ve seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.